Ramazan'da çok pratik, bir o kadar da lezzetli tiramisu yapacağız. Buyurun yapım aşamalarına geçelim. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kedidili bisküvi ile e, tiramisu yapacağız. Bunun için malzemelerimiz üç yemek kaşığı tepeleme un, iki yemek kaşığı mısır nişastası tenceremin içerisine ekliyorum. altı yemek kaşığı toz şeker ilave ediyorum. bir litre sütümüz var. bir litre süt de beş buçuk su bardağı e, süte tekabül ediyor. Yani o şekilde ayarlayabilirsiniz. Klasik su bardağıyla. Şöyle topaklanmak kalmayacak şekilde karıştıralım. Karıştırırken içerisine de iki tane yumurta sarısından ilave ediyoruz. Şöyle güzelce karıştırmaya devam ediyoruz. Yumurta sarılarını da güzelce çırpıyoruz. Ocağımızın altını açtık. Güzelce yumurta sarılarını da çırptıktan sonra ocağımızın altını açıyoruz. Orta ateşte bu şekilde sürekli karıştırarak muhallebi kıvamına gelene kadar, yani böyle e, aslında kaynayana kadar karıştırıyoruz. Daha sonra <clears throat> kaynadıktan sonra da biraz koyulaşmasını sağlıyoruz. Ocağımızın altını biraz kısıp bu şekilde karıştıralım. Muhallebimiz koyulaşmaya başladı. Hafif hafif kaynıyor. Hemen altını kısıyorum ben. Kısıkta biraz daha koyulaştıracağım şöyle iki üç dakika kadar. Güzelce karıştıralım. iki dakika daha karıştırdım bu şekilde, yeterli bu kıvam. Şöyle şu kıvama geldiği zaman yeterlidir. Bir kenara alalım. Soğumasını sağlayalım. Soğuduktan sonra içerisine malzemelerini ekleyeceğiz. Kremamız soğudu. Şöyle bir karıştırdım ben. İçerisine labne peynirinden ilave ediyorum. iki yüz gram labne peyniri ekliyoruz. Ama suyunu süzüyoruz arkadaşlar. Ben suyunu süzdürdüm. O şekilde ekliyorum. Bir poşette krem şantimizi ekliyoruz. Kremamızı pürüzsüz bir kıvam alana kadar altı yedi dakika kadar çırpıyoruz mikserimizle. Kremamızı çırptık. Çok güzel bir kıvam aldı. Şöyle paylaşayım. Çok güzel oldu kremamız. Böyle pürüzsüz bir kıvam alana kadar güzelce çırpıyoruz. iki su bardağı su aldım kabımın içerisine. Kedidili bisküvilerimizi ıslatmak için. iki yemek kaşığı toz şeker ilave ediyorum. iki yemek kaşığı da granül kahve, Nescafe ekleyebilirsiniz. Şöyle.
Çok tepeleme olmayacak şekilde bu şekil kahvemizden ekliyoruz ve şöyle karıştırıyoruz şekerinin ve kahvenin karışması için. Şekerimizi eritelim şöyle güzelce. iki paket kedidili bisküvi kullanıyorum. Şöyle kedidili bisküvilerimizi iki tarafını da şöyle suya, e, hazırladığımız suyumuza batırıyoruz. Şöyle iyice ıslattıktan sonra süzdürüp diziyorum ben. Büyük boy borcam kalıp kullanıyorum bunun için. Böyle sadece dibine dizeceğim. Üzerine de kremamızı aktaracağım. Tek kat olacak. Bir paket kedili bisküvim vardı. O yüzden böyle tek kat yapıyorum. Şöyle şekerli olan tarafları yukarıya gelecek şekilde diziyoruz. Bu kısımları şekerli. O kısımlarını yukarı gelmesini sağlıyorum. Şöyle düzeltelim en sonda. Bunlar zaten suyunu çektikçe kabaracak. Şöyle tek tek ıslatalım. Kedili bisküvilerimi ıslattım. iki dakika kadar şöyle biraz şişmelerini sağladım. Daha sonra kremamızı üzerine boşaltalım. Böyle tek kattan yapıyorum. Şöyle üzerine güzelce yayalım. Oo, mis gibi oldu şimdiden. Şahane oldu. Üzerini güzelce düzelttim. Bir süzgeç yardımıyla üzerine kakaomuzdan serpiştiriyoruz. Şöyle tamamını kaplayacak şekilde kapa-, kakaomuzdan serpiştirelim. Kedili pastamızı buzluğa kaldıralım. üç dört saat dinlensin. Daha sonra dilimleyeceğiz. Aslında bir gece beklese daha da böyle kıvam ve lezzeti tam oturuyor ama akşam tüketeceğiz artık çay saatinde. Tiramisu'mizi dört saat dinlendirebildim. Akşam artık çekimimi yapmak zorundayım. Şöyle dilimleyelim pastamızı. Çok hafif, çok pratik bir pasta. Mutlaka denemelisiniz. Her kestiğimizde bıçağımızı temizliyoruz. Bu arada hayırlı Ramazanlar diliyorum arkadaşlar. Ee, tüm Müslümanların tuttuğu oruçlar kabul olsun inşallah. Şöyle ikinci dilimi de kesiyorum. Peçetemle temizliyorum bıçağımı. Tiramisu'mizi dilimledim.
Şöyle bir dilim aldım. Yakından da sizlerle paylaşmak istiyorum. Şöyle kıvamını, iç dokusunu paylaşayım. dört saatin sonunda bu şekilde oluyor kremamızın kıvamı arkadaşlar. Bir gece dinlendirirsek daha kıvamlı hale geliyor. Çok lezzetli, çok da pratik bir pasta oldu. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Takipte kalın, hoşça kalın.